Ekran görüntüsü al bana at.
Ben öyle olmuyor, olmuyor.
Ya yemin ederim bir sürü insan istiyor.
Ekran görüntüsü olmuyor. Video kaydı oluyor.
Tam video kaydı al işte. Allah aşkına al.
Lan video kaydı alırsan cihaz kasar ya.
Ya bir tane al bana at sil, tamam mı? Bir tane al bana at sil. Öyle öyle yaparız.
Oğlum öyle video kaydı alınmıyor.
Bir sürü insan istiyor yemin ederim. Kur'an çarpsın bak canlı yayınlardan. Bak şu an 273 abone oldu.
Ben diyorum ki öyle olmuyor.
Ya yaparsın.
Cihaz alman lazım. Cihaz.
Senin cihazından atarız.
Aparat lazım. Nereden bulacağım aparatını?
Ne aparatı?
Tabii oğlum hem sesten bir şeyde aparat
Ya ekranı kendi kaydedecek ya. Ekran kaydı.
Lan ekran kaydı şeyi düşürüyor. Kaliteyi düşürüyor.
Bir şey olmaz. Olsun. Olsun.
Allah Allah.
Olsun. Tamam mı öyle al.
Cihazın kasar, oynayamam öyle.
Bir tane alsana şimdi. 5 dakikalık ya da 2-3 dakikalık.
Şimdi oynayamam ben.
Hı?
Cihaz kasar öyle oynatmaz.
Hı.
Apple değil o.
Bırak.
Apple olsa tamam da öbürü kasar.
Hı.
O şekilde oynatmaz. Sen de tablet alsaydın, oynasaydın.
Neyse.
Hı? Tablet al oyna.
Bakalım bugün 300 olur muyuz ya? Hangi arkadaşımız gelmiş yayına? İsteyen görsün beklediğin yine gel. <laughs> Gelsene. Ay, ay. Güzel. Hayırlı geceler kardeşim.
Selam Eren kardeşim. Hoş geldin. Teşekkür ederim İbrahim kardeşim. Sen nasılsın? Yusuf'un merhaba kardeşim. Oo Galatasaraylı kardeşim. Hoş geldin. Sefa getirdin. Bir aboneliğini bekleriz ha. Galatasaraylıları göreceğiz. Artı bir seviniyor. Yusuf Hanım sen nasılsın kardeşim? Ay ay ay. Arkadaşlar. Şükür kardeşim. Uyumadın mı sen ya? Geç olmadı mı kanki? <laughs> Şu abinizi bir abone olur musunuz be? <laughs> Ah be kankiler. Yazanlar gitti be. Geri dönüş olmadı hiç. Vay be. Bir vardınız bir yoksunuz. Okus pokus puf. Bir varız bir yokuz. Ay, ay. Doğru söylüyorum vallahi kardeşim. Sıkıntı yani zor. Ay ay ay. Ay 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 yedi beni. <laughs> Ömrümden deli gibi. Ay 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 yedi beni. Ömrümden de. Neyse bundan da telif verilme. <laughs> Bana bir sır vermediler. Kankiler selam. Chat kimse yazmıyor. <clears throat> Ay, ay. Bugün çok verimsiz geçti yayın ya. Beklemediğim büyüklükte. Ay arkadaşlar. Ben size bakalım, siz bana bakın. Derdime derman efendim. Bana bir ferman. Ay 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 ay. Kimse de gelmedi be herkes. Masadan eksiliyor birer birer dostlar. Arkadaşlar bana bir sürpriz dedim, bir anda çıkın yayından. Herkes bir anda terk etsin yayını.
Ah be. Ah be. Malkoçoğlu. Daha yapmadım kanki ben. Daha var burada sahur yapmaya. Bugün çok verimsiz geçti ya. Kimse de şey olmuyor. Yazan da geri gitti. Neden acaba? Sen çok geçe kalmışsın Yusuf kardeşim ya. Uyku tutmadı mı seni de? Ay ay ay. Ay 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 yedi beni. Ömrümden deli gibi. Kanka burada da ezan 5'e doğru okuyor ya o yüzden. Hatta pardon 6'da okuyor burada. 6'ya doğru okuyor. Vay arkadaş. <clears throat> Yedi beni ömrümden deli gibi. Oh my god. <clears throat> Yanılmış barış. <laughs> Bu çay soğuk su, duşa sokar seni. Harbiden ya. Bugün verimsiz geçti. Erhan. İyi yayınlar Erkan. Hoş geldin. <clears throat> Bugün bir şey yok ya. Bugün bu gece tadı tuzu yok. Böyle bir etkileşim yok. Kimse kayla almıyor. <clears throat> Abi yanlışlıkla ifşa fotonu koyma. <laughs> Doğru diyorum vallahi asker selam hoş geldin. Şu kardeşinize 275 yapmaz mısınız be? Vay be kardeşim. Bir kardeşimiz abone olmuş. Allah razı olsun. Ah be. <laughs> Ay, cansınız ya. Hoş buldum. Cansın asker kardeşim. Eyvallah. Ay ay. Valla siz nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Siz anlatın. Teşekkür ederim sana. Sen nasılsın? Allah ne yapayım idare ediyorum. Bir açayım dedim. 14 kişiyiz. 2 tane like var ya. Hadi üzüyorsunuz beni valla. Like'lara abone olun. Hadi abone olmuyorsanız da like'lara abone olun ya. Lütfen. Abi uyuyamıyorum. Kanka ben de uyuyamıyorum ya. Gerçekten sıkıntılı bir durum. Bak. <laughs> Volkan abi sen git alışveriş yap Trendyol'dan öyle gel. <laughs> Ay ay ay.
Ama senden de ah be. Duygulandırıyorsun beni gerçekten. Harbi. <laughs> Ama senin işin daha önemli şu an. İşini hallet gel. Böyle devam ederiz biz. Ben buradayım. Abone kaçta kanka? 200, 274'te kanka. Bir kişi olsa 275 olacak. Kanka şu an bir iş yapmıyorum ya. Allah izin verirse yarın öbür gün bir yere girmeyi düşünüyorum. Sorun yok. Belki indirime girer. Zaman geçsin. <laughs> O da doğru. Of. Kral kenti kardeşim. Abone olursan çok güzel olur be. Kevser selam, hoş geldin kanki. <clears throat> Kanka benim yaşım 26. Daha yaşlı duruyoruz ama öyle. <laughs> Abi sana zahmet bu yeşil ekranı değiştirir misin? Gözlerim ağrıyor. Tabii kardeşim benim, sen nasıl istersen. Dur bakayım arkaya nasıl bir resim bulabilirim. Aman arkayı boş geçtik ya. Böyle yapalım. Mihriban kardeşimiz. Aynen kanki. Sen kaç doğumlusun? İnşallah asker selamı yapma kardeşim. Ben de Mihriban. Ne zaman açtın kanalı? Kanka kanalı 2000 bilmiyorum kanalı net açtım tarihi de ama bir süredir şey yapıyorum. Bir de bir haftada falan bayağı bir etkileşim aldık ya biz. Doğaldan saçma şaşma. Öyle yapmaya çalışıyorum. Garibanlığımı görünmesin diye yeşil ekran aldım da. Şu kardeşinize abone olup böyle en azından şu anlık 100, 275 olmaz mı? Hay Allah razı olsun 275 yapan kardeşimize. Bu gece 300'ü görürsek herkesin sırayla tek tek kim ne istiyorsa onları görev olarak şey yapıp yapacağız. Canlı yayını alırsın etkileşim bir ayda 2K olmuş benim. Çok güzel vallahi. Allah daha da arttırsın. Mihriban neye göre kime göre söylüyorsun? 20 binlik dayı yalan oldu. <laughs> Tamam saygısızlık yapmak istemem de yanlış anlama lütfen, şaka olsun diye diyorum. Yok sıkıntı yok kardeşim benim, takılıyorum. İban vermedin küstüm. He ya İban istedi benden. Sağ olasın teşekkür ederim dedim. Sonra çekti gitti. <clears throat> Ocak'ta doğdum kanki ben. Yani ben çünkü şey değilim abi, ben hani kimseden para istemek ya da şey etmek için yayın açmıyorum ki. Tamam sağ olsun düşündü falan da göndermem ben öyle şeyler diyorum. <clears throat> Ha, İban kimseye vermeni tavsiye etmem. Yasa dışı yollarla para yollarla hesabına bir ton dosya alırsın başına. Bak iyi yapmışım kanka mesela. Neyse bana önce sen söyler misin? Ben zaten öyle bir şey yapmam kanka. Kimsenin şeyine düşmem, böyle tamah etmem. Abi ne paylaşıyorsun YouTube'da? Kanka eğlenceli bir şey paylaşıyorum. Şimdi şey paylaşmayı düşünüyorum. Oyun videoları da. <sighs> 20 sen Mihriban. Yok bana gönderen oluyor. Bu ay sırf 15-16 bin gönderdiler. Ama hep tanıdık. İyiymiş kanki o zaman. Senin süper chat'in açıksa süper chatten göndersinler kanka sana. 27 yaşındasın ama. Öyleyiz kanka. <laughs> Aa, ben ama şeyliyim ben 99 doğumluyum, 98 değil. O konuda haklı arkadaş gibi verilmez herkese. Kesinlikle öyle zaten. <clears throat> Hadi verilse de ben vermem. Ben öyle şeyleri sevmem. Kendimi dilenci gibi hissederim. Ben öyle şeyleri sevmem. Donat kapalı kanka, TikTok'tan alıyorum bazen. Güveniyorsam IBAN alıyorum. IBAN'dan. İyiymiş. O zaman neden 98 dedin? Daha da büyük görüneyim diye. <laughs> Yaşlıyız zaten. Daha da yaşlı görünelim diye. Kankiler, şu kardeşinizi 280'e doğru yuvarlamaz mısınız? Ben yarın IBAN baskılı tişört giyme. <laughs> Volkan beni çok iyi tanıyor ya. Ne yaşlısı be. Ah be. Saygılar kardeşim. Kevser sen kaç yaşındaydın? Nerede görev yapıyorsun? Mert Salman hoş geldin güzel kardeşim. Sefa getirdin. Saki 30 derken? Ha, ben mi? Daha büyük gösteriyorum da ya. 21. Aa, gençsin kanki sen de. Aramızda 5 yaş var. 4 ya da 5 yaş var. <coughs> Ay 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 yedi beni. Neyse kendim de şarkı söylemeyeceğim çünkü şarkı söyleyince telif yiyoruz aga. Oo, Ryan gelmiş. Hoş geldin Erkan, bir şey olmuyor. Aynı kanki incisi. Doğru diyorsun kanki. <laughs> Ay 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 yedi beni. Artık kendim de şarkı söyleyemiyorum. Kendim söylediğim şarkıdan da telif yerim diye tırsıyorum. Bir sürü canlı yayından telif yedik ya. Tabi olur musunuz o zaman? Efendim tabii ki. Buyurun. Ne sordunuz cevap vereyim hemen. Abi demin bizim kadının yayınına girdim. Nagır yazdım. Çikot direkt engelledi beni ya. Vallahi yaparlar kanka. Kevser iyi geceler kardeşim. Görüşmek üzere. <clears throat> Şu kardeşinize bir like atıp da gidin be. Like atıp da yayına. Oo, Allah razı olsun. Bir abonemiz daha gelmiş. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Yayın tekrarlarını siliyorum ben. Çok, çok küfürlü geçiyor bro. Kanka ben küfürlü yayın sevmiyorum ya. Ben uyarıyorum arkadaşları. Tamam senin olacağım artık muhatap oldum. Ama ne oldu kanka? Al kardeşim sana da iyi geceler. İyi geceler gençler. Allah'a emanet kardeşim. <clears throat> Vay arkadaşlar. Bir Kevser iyi geceler. <laughs> Yani sana zahmet olacak ama. Estağfurullah Erkan. Neyin zahmeti? Buyur. Başım gözüm üstünde ne dedim? Alkan Deniz. Kanki. Ne diyorsun kankim? Ne diyorsun?
<coughs> Evet, seni tanımak isterim. Kanki yani sorun varsa sor, sorayım, ben öyle bilmiyorum ne diyeceğim. Dostum. Kanki kulaklık aynen. Alkancığım rica ediyorum olumsuz konuşmayalım lütfen. Tamam, seninle ilgileneceğim. Aboneliğimi attım, kaçıyorum. Yolun açık olsun dostum. Teşekkür ederim dostum. Allah'a emanet ol. Görüşürüz. Ha, Mihriban'la mı konuşuyorsun? Tamam o zaman kanki. <clears throat> Ah ah. Ay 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 yedi beni. Ömrümden deli. Efendim tatlı bebek. Ne oluyor arkadaşlar size? Erkan Mihriban. <laughs> Ay arkadaşlar. Hepiniz kardeşiz. Bu sevda ne diye? Kankiler. Şu kardeşinizi 280 yapmaz mısınız be? Yürüme lan kıza. <laughs> Kızsa eğer. <laughs> Ay ay ay. Tamam Erkan, seninle muhatap olacağım. <laughs> Ay arkadaşlar. Ne oluyor size ya? <laughs> Ay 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 yedi beni. Ömrümden deli gibi. Kankiler. Bir diyeceğim ama kırılma, sesin çok kötü. Doğrudur kanka, özür dilerim. Rahatsız ettiyse bir şey diyemiyorum. Zaten rahat da konuşamıyorum belki de. Ay ay ay. Kusura bakma. Sesim çok sigara içiyorum ondandır belki de. Bu aralar ben. Şarkıda da evet. Şarkıya da hiç gitmiyor zaten bu arada sesim. <clears throat> Peki Marvel filmleri mi yoksa Tolkien üçlemesi mi? Sence hangisi Ryan? Sen söyle. <laughs> Asker başa kapı, başka kapı. Kankiler ne oluyor size kankiler? Sevgi saygı çerçevesi lütfen. Arkadaşlar. Bir 280 olmaz mıyız be? 4 kardeşimiz daha gelmez mi? Hayır, rahatsız etmedim. Rahatsız etsen katılmazdım zaten. Teşekkür ederim Sibel kardeşim. Zaten konuşturma beni de. Arkadaşlar lütfen rica ediyorum. Buradayım. Burada mı? Burada mı? <clears throat> Arkadaşlar lütfen. Selamünaleyküm Okan Altın. Hoş geldin. Okan kanka, senin bir aboneliğini almadık be. Bir abone olsan şu kardeşimizi 280 ne yuvarlasak. Ne yapıyorsunuz kız? Abone ol. <laughs> Bir 280 olsak bu gece be. Aa, Fatma Nursahil merhaba kardeşim, hoş geldin. Sefa getirdin. Şu kardeşinizi bu gece 280 yapsak olmaz mı? 4 kişi eksik be, 4 kişi. Bas basketçi arkadaşımız. <laughs> Aha Erkan. <clears throat> Uzan, uzanmışım sen. <laughs> Haklısın içtiğim o sigaralar yüzünden. Doğru vallahi ya. Şaka gayet.
Ah be kankiler. Bir aboneliğinizi alırız be. 4 kişi. 280'e son 4 kişi. Gelmez mi kimse? Ah be. Şu an <clears throat> harbi üzülüyorum bazen. Ay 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 et beni. Oo Kadir Karagöz. Selamünaleyküm. O E ne demek lan? O E'nin açıklama küfür mü arkadaşlar? Bilen yazabilir mi? Ya da ben mi yanlış okudum? Biri şu konuda bana cevap verebilir mi acaba? Bir dakika. Üç kişiyi kavga ettim. Erkan küstüm Erkan varsa hayır. Değil mi? Ne demek peki? Sen mi niye? Efendim Mihriban, Erkan yaş kaç? Dürüst ol ama. Anlık söylenen bir şey. Bu kanalda 3 tane gerizekalı vardı o yüzden. Erkek sen dondu biliyorum. Kötü bir şey değil. Ha, kötü bir şey değilse sıkıntı yok ya. Ne demek peki? Kötü bir şey değilse. Kötü bir şey değilse söylesenize ne olduğunu. Kısaltılmışlara biraz yabancıyım. Oo Zeyn. Hoş geldin. Uyku tutmadı mı seni? Vay be. <clears throat> Kanziler. Bu abinizi 280 yapalım be. 4 kişi yok mu? 4 tane kardeşimiz yok mu? Ay ay. Ya Mihriban bir git de. Öyle erkek erkek. Zayn hala gelmedi. Yemin ediyorum var ya, Zayn bugün yok oldu galiba. Zayn'ı bugün hiç görmedim. Senin şansına kanka. Vallahi billahi psikolojim bozdu Zayn artık. Artık Instagram'ını vereceğim Zayn'ın sana. Oradan sen ona yazarsın. <clears throat> Vay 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 vay. Vay be. Şu abinizi 300 yapmadınız be. Vallahi küstüm size. Son 4 kişi ben. Son 4 kişi daha gelse 280 oluyorsun. Ben yazsana konuşun davranmıyorum kardeş. Kaan tane gerizekalı benimle bence uğraşmayın, erkeklere söylüyorum. Lütfen Erkan kardeşim lütfen. Erkan benimle mi? Şöyle nüfus askerleri.
Yani mesela sen beni küfür edersin, o da seni susturmak için anlık söylediği bir şey. He, anladım kanka. O zaman sıkıntı yok. Ben cahilim bu konularda. Abi bugün hiçbir yanına gelmedi mi? Vallahi gelmedi ya. Bak ama bak duruma yazdı, tamam mı? Duruma yazdı da gelmedi. Vallahi gelmiyor ya. Hayırsız ya. Gelmiyor. Ama tanıştıracağım sizi, söz. Neyse ben erken git. Ay, estağfurullah. <clears throat>